Herkese selam millet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere kanunsuz paketinin hangi tarihte geleceğini sizlere bu videoda vereceğim. Ve yeni gelen çok fazla eşyamız, paketimiz, ifadelerimiz mevcut ve bunlarla ilgili yeni etkinlikler tasarlandı. Bu videoda etkinliklerimize göz atacağız ve daha fazlası bu videoda olacak. Bu gibi videolara ekstra enerji, emek ve araştırma gerektirdiğinden gösterdiğimiz özene karşılık beğeni, yorum ve abone butonlarını gözden geçirebilirsiniz. Ve artık videomuza başlayalım. İlk olarak pankartı onaylanan bir ifademiz mevcut. İfade bir soluk tekerlek etkinliği içerisinde gelecek ve sizler bu ifadeyi yirmi beş Mayıs tarihinde yani yarın alabileceksiniz ve bin beş yüz elmasa etkinliği fulleyebilirsiniz. Ve bir diğer etkinliğimize geçelim. Ve ardından daha önce gelen bu etkinliğimizi görmüşsünüz ve hatırlıyorsunuz umarım. Bu etkinliğimize tekrardan gelecek ama içerisindeki tabii ki bu paketler aynı olmayacak. Bu eski bir video. Peki bu etkinliğin içerisinde hangi paketler olacak onları sizlere göstereyim. Bu gördüğünüz erkek paketi yer alacak. Siyah ve kırmızı renk paketimiz ve yanında erkek paketiyle uyumlu olan bir kız paketimiz mevcut. O iki paket bu etkinliği içerisinde yer alacak. Bir de bir ifademiz olacak ama şu anlık maalesef ifadeye ulaşamıyorum ve etkinliğimiz yirmi yedi Mayıs tarihinde gelecek ve ses kaydını yaparken pankarta sızdırıldı ve sizlere ifadeye ulaşamadığımı söylemiştim. Ama burada pankarta görebilirsiniz. İfadenin adı uçan meditasyon ve bir de motor görüyorsunuz. Sizlere bir de motoru göstermek istiyorum. Gayet güzel ve etkinliğin tarihini tekrardan söylüyorum. yirmi yedi Mayıs tarihinde gelecek ve sizlere bol şans dileyip bu etkinliğimize geçiyorum. Ve geldik duvar desenlerimize. Burada dört tane duvar desenimizi görebilirsiniz ve içerisinde en dikkat çeken altın duvar desenimiz. Altın kanunsuz paketine göre tasarlanmış ama paketle beraber gelmeyecek. Bu gördüğünüz etkinlik içerisinde gelecek ve elli çevirmede garanti olacak. Ve tek başına olmayacak, yanında üç tane daha duvar deseni, toplam dört tane duvar deseni etkinlik içerisinde yer alacak. Pankart geldikten sonra net bir tarih verebilirim. Bir de bu etkinlik daha onaylanmadı. Pankart onaylandıktan sonra daha net konuşabiliriz. Şimdi bu etkinliğimizi geçiyorum. Ve artık kanunsuz paketinin tarihini vermek istiyorum. Altın kanunsuz paketi bir çark etkinliği içerisine gelecek. Sizler bunu çevirerek çıkarmanız gerekecek ve kırmızı kanunsuz paketini alacaksınız. Ve sizler yirmi Haziran'dan sonra bu iki paketi çark içerisinde premium etkinlik içerisinde olacak. Ve sizlere bak tekrar söylüyorum. Tarih yirmi Haziran değil, yirmi Haziran'dan sonra. Umarım anlamışsınızdır. Takas edebileceğinizi pek zannetmiyorum. Bunun için çevirerek çıkarmanız gerekecek. Ne kadar elmas gerektiğini daha söylemeyeceğim. Çünkü daha çoğu şey belli değil ve onaylanmadı. Ama ilerleyen zamanlarda pankart onaylanırsa yine sizi bilgilendireceğim. Ve artık bu etkinliğimizi de geçelim. Evet, geldik Evo kasasına ve iki Haziran tarihinde gelecek Evo kasasının içinde M P beş Evo'su yer alacak. Ondan sonra M dört A bir Evo'su yer alacak. Ondan sonra M bin sekiz yüz seksen yedi Evo'su ve en son olarak A doksan dört Evo'su olacak. iki Haziran'da gelecek ama bu kadarıyla kalmayacak. Size birkaç bilgi daha vereceğim. Sizler Cobra M P kırk Evo'sunun ne zaman geleceğini soruyorsunuz ve Cobra M P kırk Evo'su Ağustos ayında gelecek.
Ve bunu uzun zaman önce sizlere söyledim. Ta ki iki bin yirmi beş Ocak ayında. Ve fikrim halen değişmedi. Eğer Cobra M P kırk istiyorsanız iki Ağustos günü için elmasınızı biriktirin ve gelelim yeni gelen P doksan Evo'suna. Güncellemeden önce Evo kasasını göremediğim için iki Haziran dedik tarihine. Ve şu an görüyoruz ki iki Haziran'da gelmeyecek. Ta ki Temmuz ayında P doksan Evo'su gelecek. Yani bolca zamanımız daha var. Yani yeterince bilgi öğrenildiyse bir diğer etkinliğimize bakalım. Evet, yeni bir çark etkinliği. Bu paketi size güncellemeden önce bir fotoğraf şeklinde göstermiştim. Ve şimdi bir çark etkinliği içerisinde görebiliyoruz. Bu paketler kaplan paketi ve gerçekten mükemmeller. Ayrıca paketimiz özel animasyonlarda mevcut. Bu da paketi daha çekici yapıyor. E bir de kız paketimiz mevcut. Bu paketin de animasyonu mevcut. Genellikle kız paketlerinde olmaz. Etkinlik maalesef daha onaylanmadı. Onaylanırsa ve pankarta erişim sağlayabilirsem sizlere haber vereceğim. Ve çark içerisinde sadece paketler olmayacak. Bir de harika bir duvar desenimiz mevcut. İçerisinde efektler ve kaplan figürleri mevcut. Tasarımı da gayet güzel. Ve bir de palo olacak ama testeredir ve kaplan figürleri içerisinde yer alıyor. Bir çark ve bakalım bu çark ne zaman onaylanacak, ona göre sizlere bilgi vereceğim. Şimdilik bu etkinliğimizi geçelim ve değersiz bir soluk tekerlek etkinliği görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki yakın bir zamanda şifa tabancası soluk tekerlek etkinliği içerisinde geldi. Ve bu etkinlik de onun gibi berbat bir şey. Bu silah yüz elmas bile verilmez. O yüzden bu tür etkinlikler geldiğinde ne olduğuna bile bakmanıza gerek yok. Buna elmas harcayan aptalın teki zaten. Neyse, bu kadar yeter. Oyun çok bozdu, onu demek istiyorum. Ve son olarak size Haziran ve Temmuz aylarının boya paslarını göstermek istiyorum. Ama müzikle devam edeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control.
May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I heart, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control.
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
She got me hooked though. Uh, well, she pulling me in like a black hole, trapped in a grip and I can't break. Out of control and I can't feel my soul and my heart and my damn face. Cause I ain't be nothing without her. A king with no queen and no damn kingdom. Serving up hate with a cold vengeance. Fuck but a hater, we can't sling them. Yeah, she's got me hooked, I'm down, I ride. Leaving, she tried to kill me, I can see it in her eyes.
Yeah, she's got me shook, this my demise. I'm bleeding, can someone heal me? I can't deal with no more lies.
I'll never go on like this, so don't you think you got me up? Yeah, I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me.
Bu hafta etkinlikler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.